Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizler için kanalımda paylaşacağım bugünkü tarif patlıcanlı fasulye yemeği. Temizlediğim, yıkadığım fasulyeleri bir bıçak yardımıyla doğrayaraktan tarifin yapılışına başladım. Doğradığım fasulyeleri tencere içerisine alıyorum. Tencere olarak düdüklü bir tencere kullanacağım. Pişme süresini kısaltmak için. Üzerine bir tane büyük boy kuru soğan doğruyorum. Kuru soğanı gördüğünüz gibi küçük küçük doğramadım. Hemen hemen içerisine eklediğim tüm malzemeler aynı boyutta olsun istiyorum. Üzerine kabuğunu soyduğum büyük boy bir tane domates ekliyorum. Bir diş sarımsak ilavesi yapıyorum tarif için. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir kahve fincanı sıvı yağ ekledim. Hazırladığım yemeği altı kısık bir şekilde ocağa alacağım. İçerisine suyunu ilave etmeden pişecek ve sonrasında iki tane patlıcan var yemek için kullanacağım. Dış kabuklarını soyuyorum. Fasulye altı kısık bir şekilde düdüklü tencerede piştikten sonra içerisine patlıcan ilavesi yapacağım. Gördüğünüz gibi patlıcanları da büyük doğruyorum. Fasulye gibi.
Doğradığım patlıcan üzerine tuz ilavesi yaptım. Bir yemek kaşığı ve bu arada pişen fasulyeyi ters düz karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi içerisine on dakika tuzla beklettiğim, sonrasında yıkayıp sıktığım patlıcanları ilave ediyorum. Bu aşamada fasulye pişmişti. Sadece patlıcanı pişireceğim ve altını kapatacağım. Toplamda fasulye yemeğini pişirdiğim süre yarım saat. Patlıcanı ekledikten sonra içerisine bir buçuk su bardağı su ilavesi yapıyorum. İçerisine hiç su eklemeden de pişirebilirsiniz. Ben biraz sulu olsun istedim pilavın yanına. O yüzden bir buçuk su bardağı su ekledim. Ağzını kapatıyorum. İçerisindeki patlıcan pişinceye dek altı kısık bir şekilde kaynayacak. Hazırladığım yemek gördüğünüz gibi pişti ve servise hazır. Sizlere karıştırıp göstermek istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Zaten daha önce hazırlayanlar lezzetini bilir. Gördüğünüz gibi patlıcanlı fasulye yemeği servise hazır. Herkesin pratik bir şekilde yapacağı bu güzel lezzeti sizlere nacizane sunmak istedim. Umarım sizler de hazırlar sevdiklerinizle paylaşırsınız bu güzel lezzeti. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini, neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.